Tekrardan merhaba arkadaşlar. Sıradaki parçamızın ismi Yandı Ha Yandı türküsü olacak. Ee, türkümüz dört dörtlük. Şimdi do notasıyla hemen başlıyoruz. Do vurduktan sonra re notası vuracağız ama re'yi vurma, vurmak için ortadaki la notasını kapatacağız. Yani do, re yapacağız. Tamamını vuracağız. Do, re, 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 re dedikten sonra son re'mizi sadece alt boş telden re, si, do, la. Şimdi bu kısmı tekrar yapıyorum. Do, re, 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 si, do, la. Devamında do, re, do, mi, re, re, si, do, do, do. Do'ların hepsini kapatıyoruz. Do, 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 re, si, si, do, si dedikten sonra re, do, do'yu tarıyoruz. Si, do, si, re, do, do, si. Tekrar si, pardon, si, do, si, re, do, do, si, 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 do, la, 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 do, si, si, la, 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 la. Fa'yı vuruyoruz. Fa, sol, solü çarpıyoruz. Fa, sol, la, la, la. Tekrar fa, sol, la, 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 la. Şimdi burada röpriz olduğu için burayı en başa tekrar dönüyoruz. Yani do, re, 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 si, do, la. Do, re, do, mi, re, re, si, do, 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 re, si, si, do, si, pardon, si, do, si, re, do, do, si, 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 do, la. La, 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 do, si, si, la, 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 fa, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 la. Şimdi burada ne yaptık? Bir ritmiyle görelim.
Şimdi sözlerin olduğu kısımdayız. Burada üst boş tel Es ile başlıyoruz. Es dedikten sonra orta boş tel sol sol diyeceğiz. Es, sol sol, do si do, do si do. Sonraki sileri çarpacağız. Do si do si. Burayı tekrar en başa alayım. Es, sol sol, do si do, do si do, do si çarptık. Do si dedikten sonra iki kere çarpma yaptık burada. Re, do diyoruz. Az önceki do gibi taktırarak çıkıyoruz. Re, do, do dedikten sonra ikinci do'yu üstteki do'dan alacağız. Re, do, do, si, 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 do, la. La, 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 do, si, si, la, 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 la. Şimdi burayı üç kere çalacağız ama ilkini sol sol diye başladık. Diğerlerini do do diye başlayacağız. Sadece tek farkı bu. Yani es dedikten sonra sol sol değil de do do, do si do, do si do. Tekrar çarpıyoruz. Do si do si, re do, do si si, si si do la. La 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 do si si la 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 la. Üçüncü de yine do do. Es. Do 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 si do do si do do si do si re do do si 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 do la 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 do si si la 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 la. Şimdi sözlerin devamında e, intro kısmıyla, yani ilk çaldığımız kısımla e, çok benziyor. Sadece ufak arada nota farklılıkları var. Şimdi burayı da yine do ile başlıyoruz. Do, re, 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 re diyoruz. Do, re, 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 do, re, re, si, do. Yani burayı toparlıyorum tekrar. Do, re, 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 do, re, re, si, do. Yani ilk başta çaldığımız gibi re'leri vururken la'yı kapatmayı unutmuyoruz. Devamında do, re, do, mi, re, re, si, do. İkinci farklılık da burada do, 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 re, si. Oradan farklı bir tek fazladan orada do vardı. Burada bir nota eksiltiyoruz. Do, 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 re, si. Si, do, si. Re, do, do, si, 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 do, la. La, la, la. Do, si, si, la, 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 fa, sol, la. Yine burada da fa'yı vurduk, solü çarptık. Fa, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 la. Burası da tekrar röprizde olduğu için tekrar dönüyoruz bu kısmı. Do, re, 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 re. Do, re, re, si, do. Do, re, do, mi, re, re, si, do. Do, do, re, si. Si, do, si. Re, do, do, si, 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 do, la. La, la, la. Do, si, si, la, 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 fa, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 la. Şimdi burayı da ritmiyle tekrar çalalım. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.